Başkalarını bilmem ama internette satılan bugüne kadar denediğim en ama en iyi kaş sabitleyici, kaş şekillendirici bu. Çok ama çok uygun fiyatlı ve gerçekten 24 saat kalıcılığı var. Bunun yanı sıra gerçekten de çok fazla ürün var. Burası 50 mililitre. Bir kişiye nereden baksanız bir ömür yeter. Ayrıca Trendyol'da satılan bu marka beraberinde yaklaşık olarak 6-7 tane de fırça hediye ediyor. Pek çok satıcı bunları tek tek satmayı tercih ederken bu markanın kendi tercihi kullanıcılarına fırçalarını da hediye ederek göndermek gerçekten çok iyi. 50 mililitre ürün içeriğine sahip olması demek gerçekten çok fazla anlamına geliyor. Ve söylemem gereken bir şey varsa o da şu ki kesinlikle bu ürün kaşlarda beyaz bir görünüme sebep olmuyor. Yani kaşlarınızı defalarca şekillendirseniz bile hiçbir şekilde orada kalıntı bırakmıyor. Bu da pürüzsüz ve gün sonuna kadar çok güzel bir şekil almasını sağlıyor kaşlarınızın.